Herkesin bildiği gibi uçak korkusu yüzünden Kemal Sunal yıllarca yurt dışına gitmedi. Bir defasında Almanya turnesi için bindiği uçakta öyle büyük bir panik yaşadı ki pilot onu sakinleştirmek için anons yapmak zorunda kaldı. Yine de indiği anda "Ben bu işi yapamam" dedi ve kolay kolay uçağa binmedi. Ta ki 2000 yılına kadar. Balalayka filminin Batum'daki çekimleri için uçağa binmesi gerekiyordu. Filmin yönetmeni Ali Özgentürk o günü şöyle anlatıyor. Genel olarak uçaktan korkardı. "Hadi arabayla gidelim Batum'a" dedim. Önce tamam dedi. Sonra çok yoruluruz diyerek vazgeçti. Ben şoför tutarız dedim ki bu kez de ben başkasının araba sürmesinden korkuyorum dedi. En sonunda ancak sen yanımda oturursan uçağa bineriz dedi. O gün bir yanında ben, diğer yanında oğlu Ali Sunal oturdu. Daha uçağın tekeri yerden kesilmemişti. Apronda pistteydik. Sohbet ediyor, gülüp eğleniyorduk. Uçağın ekranında güvenlik kuralları gösteriliyordu. Uçak yavaş yavaş ilerlemeye başlayınca muhabbetimiz kesildi. Kemal'in korktuğuna dair hiçbir işaret yoktu. Aslında korkmuyordu da. Ama birdenbire başı benim omzuma düştü. Ben panikle bağırdım. Doktor var mı? Ben de bayılmışım. Sonrasını hatırlamıyorum. Beni sakinleştirmek için iğne yapmışlar. Sonradan öğrendik ki eşinden bile sakladığı bir sırrı varmış. Yıllardır yaz aylarında arabayla Almanya'ya giderdi. Meğer gizlice her yıl bir Alman doktora kalbini kontrol ettirirmiş.